Zenginlerin en sık yaptığı, kimsenin açıkça söylemediği hatalar. Zenginlik, çoğu insanın gözünde başarı, güç ve özgürlük anlamına gelir. Ancak dışarıdan bakıldığında mükemmel görünen bu hayatların içinde, çoğu zaman gözden kaçan hatalar bulunur. Üstelik bu hatalar genellikle para kaybettirmez. Daha tehlikelisi insanı kendi hayatından uzaklaştırır. Zenginlerin düştüğü bu tuzaklar, servet ne kadar büyük olursa olsun, etkisini göstermeye devam eder. Zenginlerin yaptığı ilk büyük hata, sürekli daha fazlasını istemeyi bir yaşam biçimine dönüştürmeleridir. Para artık bir araç olmaktan çıkıp amaç haline geldiğinde, başarı duygusu da sonsuz bir yarışa dönüşür. Her kazanç bir sonraki hedefin başlangıcı olur. Böylece insan, elde ettiklerinin tadını çıkarmayı unutup sadece daha fazlasını kovalamaya başlar. Sonunda aslında zenginliğin değil, doyumsuzluğun esiri olunur. Bir diğer sık yapılan hata, zamanın paradan daha değerli olduğunu fark edememektir. Birçok zengin, işlerine tamamen gömülür. Toplantılar, yatırımlar, anlaşmalar arasında koşar, ancak sevdikleriyle vakit geçirmeyi erteler. Para yerine konabilir ama harcanan zaman geri gelmez. Servet büyürken ilişkiler küçülür. İnsan farkına bile varmadan yalnızlığın içine sürüklenir. Zenginlerin düştüğü üçüncü hata ise her şeyde kontrolü ellerinde tutmaya çalışmalarıdır. Maddi gücü olan biri, doğal olarak hayatının her alanında belirleyici olmak ister. Ancak bu kontrol arzusu çoğu zaman aşırı müdahaleye dönüşür. İşte evde, sosyal ilişkilerde kontrol arttıkça güven azalır. İnsanlar ya uzaklaşır ya da içten içe kırılır. Sonunda zengin kişi ne kadar güçlü görünürse görünsün, çevresinde gerçek bağlardan yoksun kalır. Bir diğer dikkat çekici hata, başarıyı tamamen kendi becerilerine bağlamalarıdır. Zenginliğin arkasında emek, zeka ve risk alma vardır. Fakat aynı zamanda şans, doğru zamanlama ve doğru insanlarla karşılaşma da işin büyük bir parçasıdır. Birçok zengin bunu kabul etmekte zorlanır. Bu durum hem kibri büyütür hem de öğrenme isteğini köreltir. Ben zaten biliyorum düşüncesi, ilerlemenin en büyük düşmanıdır. Ayrıca birçok zengin çevresindeki insanların gerçek niyetlerini ayırt etmekte zorlanır. Para, etrafına ister istemez bir kalabalık toplar. Ancak bu kalabalığın ne kadarı samimi, ne kadarı çıkar odaklıdır, bunu anlamak kolay değildir. Bazıları sadece güvenli bir liman olmak yerine, servetin gölgesinde dolaşan fırsatçıya dönüşür. Sonuçta zengin kişi çok insan tanır ama çok azına gerçekten güvenir. Zenginlerin yaptığı bir başka hata ise, riskleri yanlış değerlendirmeleridir. Başarıyla gelen özgüven bazen aşırıya kaçar ve kişiyi gereksiz yatırımlar, duygusal kararlar ve dikkatsiz adımlar atmaya yönlendirir. Ben zaten başardım, yine başarırım düşüncesi, büyük kayıpların kapısını aralayabilir. Servet bir anda değil ama yanlış tercihlerle yavaş yavaş eriyebilir. Son olarak, birçok zengin hayatın anlamını maddi başarılarla ölçer. Kariyer, mülkler, yatırımlar, bunlar elbette önemli olabilir. Ancak insanın gerçek mutluluğu, çoğu zaman parayla ölçülen şeylerde değil, anlam yaratan basit anlarda gizlidir. Zenginlik arttıkça bazı insanlar bu basitlikten uzaklaşır. Doğallık yerini hesaplı ilişkilerle, spontane mutluluklar yerini planlı programlı yaşamla doldurur.
Yoksulluk çoğu zaman tek bir tercihin değil, koşulların, şansın, çevrenin ve ekonomik düzenin sonucudur. Ancak bu durumun içinde farkında olmadan yapılan bazı hatalar da vardır ki hayatı daha da zorlaştırır. Bu hataları anlamak suçlamak için değil, zinciri kırmak için önemlidir. Çünkü her insan doğru alışkanlıklarla hayatını daha iyi bir noktaya taşıyabilir. Fakirlerin en sık yaptığı hatalardan biri kısa vadeli düşünme tuzağıdır. Gelir kısıtlı olduğunda zihin doğal olarak günü kurtarmaya odaklanır. Şimdi ne yapacağım sorusu, gelecekte nasıl rahat ederim sorusunun önüne geçer. Bu durum uzun vadeli plan yapmayı neredeyse imkansız hale getirir. Sonuçta geçici çözümler kalıcı sorunlara dönüşür. Küçük ama düzenli adımlar atmak yerine sürekli yangın söndürülür. Bir diğer yaygın hata, küçük fırsatları önemsiz sanmaktır. İnsanlar büyük bir değişimin büyük fırsatlardan geldiğini düşünür. Oysa gerçekten kalıcı dönüşümler çoğu zaman küçük başlangıçlarla ortaya çıkar. Her ay kenara konan ufak bir birikim, bir beceriyi geliştirmek için ayrılan kısa bir zaman, düşük maliyetli bir kursa yapılan küçük bir yatırım. Bu adımlar zaten ne değişecek ki düşüncesi yüzünden ertelendiğinde yıllar geçer ama hayat yerinde sayar. Fakirlerin karşılaştığı başka bir tuzak, borcu çözüm sanmaktır. Gelir yetmediğinde kredi kartı, borç veya taksit anlık rahatlama sağlar. Ancak bu yöntemler zamanla bir alışkanlığa dönüşür ve kişi farkına varmadan gelecekteki kazançlarını bugünden tüketmeye başlar. Borçlar büyüdükçe hayat daralır, seçenekler azalır, stres artar. Kişi ne kadar çalışsa da bir döngünün içinde debelendiğini hisseder. Önemli bir diğer hata ise çevrenin olumsuz etkisini hafife almaktır. İnsanın en çok vakit geçirdiği kişiler, düşünme biçimini ve kararlarını fark ettirmeden şekillendirir. Eğer çevrede sürekli şikayet eden, Umutsuzluğa kapılan, zaten olmaz diyen bir atmosfer varsa bu ruh hali bulaşıcıdır. Böyle bir ortamda insan risk almaktan, kendini geliştirmekten, yeni bir şey denemekten korkar. Oysa alışkanlıklar kadar çevre de kaderi belirler. Fakirlerin yaptığı bir başka hata, kendine yatırımın maliyet değil, lüks olduğunu sanmaktır. Eğitim, beceri geliştirme, zaman yönetimi, üretkenlik, sağlıklı yaşam. Bunlar çoğu zaman şu anda param yok, vaktim yok, zaten işe yaramaz gibi bahanelerle ertelenir. Oysa kendi gelişimine yapılan yatırım, uzun vadede geliri ve özgürlüğü artıran en güçlü araçtır. Bu yatırım yapılmadığında kişi yıllarca aynı seviyede kalır. Bazı kişiler ise başkalarını suçlama döngüsüne takılır. Ekonomik şartlar, kader, hükümet, aile. Elbette dış faktörler gerçektir ve güçlü etkileri vardır. Ancak sürekli dışarıyı suçlamak, kişiyi kontrol edebileceği alanlardan uzaklaştırır. Benim elimden bir şey gelmez düşüncesi yerleştiğinde en küçük fırsatlar bile fark edilmez hale gelir. Bu ruh hali potansiyelin önündeki en görünmez engellerden biridir. Son olarak fakirlerin düştüğü önemli bir hata da küçük başarıları hafife almaktır. Yeni bir iş bulmak, borcu azaltmak, yeni bir beceri öğrenmek, biraz daha düzenli olmak. Bunlar önemsiz görünse de büyük değişimlerin temel taşlarıdır. Ancak sonuç hemen ortaya çıkmadığı için çoğu insan yarı yolda pes eder. Oysa uzun vadeli başarı sabırla inşa edilen küçük adımların toplamıdır.